Şöyle kahvemle birlikte hepinize günaydınlar kızlar. Bakın kuratmalıklarım burada var. Size güzel bir vlog yapacağım bugün. Böyle hep kendimi gösteriyorum. Bugün ne besleniyorum videosu olsun bakalım. Bugün ne yiyeceğim hep birlikte göreceğiz. Ve inceldim, kilo verdim. Hepsinin detayını konuşalım bugün.
Benim ekmek bir şeyim yok.
Nasılsın Elif? Beni özledin mi kızım?
Kaç, kaç.
Zaten beni hiç kimse özlemiyor ki.
Kim?
Beni hiç kimse özlemiyor.
Ben seviyorum.
Aşkım benim. Sana akülü araba alacağım. Motosiklet mi alayım, akülü motosiklet? Akülü araba mı?
Akıllı araba mağazası
İstersen akülü otobüs alayım sana.
Ben otobüs, ben otobüsü sevmiyorum.
Yok.
Ya aşkım sen nasıl bir şey? Traktör alayım.
Yok.
Hayır.
Ablana da vereceksin.
Ma.
Baba Esma bir şeyini bana paylaşma. Ekmeği bir daha bana paylaşma. Bu onun ekmeği değil. Benim ekmeğim yok.
Ya bu çıtır daha güzel oldu. O hamur.
Ne yapıyorsun?
Tabii hamur. Yüksel diyor, Elif gelsin bana baksın.
Sen ne? Ne yapıyor? Aa?
Yüksel mi? Kırmış kırmış bir tarafını kırmış.
Yüksel beni seviyordu.
Seviyorum diyor, seviyorum diyor.
Ama hiç hiç çubuk yapmıyor ki.
Hı, hı. Bundaki bitti mi Elif?
Ne?
Bundaki bitti mi? O. Hı hı.
Bu da hamur.
Bunu istiyordu ki.
Baba bunun dışı hamur, dışı sert.
Evet canlarım, gördüğünüz gibi Antep dolması yaptım böyle bakır kazanda. Ne kadar zayıflama sayfası olsam da tabii ki benden yöresel yemekleri yapıyorum şöyle. Tek öğün besleniyorum. Bunda yiyecek misin? Evet. Yoğurtla birlikte ben bugün dolma yiyorum. Ee, pirinç var diyeceksiniz. Zaten sistemli bir şekilde gitmiyor. Aralıklı oruç yapıyorum. Yiyebilir miyim? Kısıtlı, evet. Yiyeceğim yani. Çünkü canım istiyor. Zaten yakında e, çok sıkı bir şekilde başlayacağım. Ama vücudumda müthiş incelmeler var. Ama tartıya yansımıyor. Söyleyeyim ben böyle görün. Bu da burada e, diyet sayfası ve kendi deneyimlerimi paylaşıyorum.
Anneye gidiyorum ben.
Diğer videolarıma bakarsanız e, daha verimli videolar olduğunu göreceksiniz. Hanımlar, kuaförden çıktım kızlarımla birlikte. Elif gel bakayım. Kızlar oradalar. Biz de bu şekil e, parka geldik. Eşimi bekliyoruz. Eşim arabayı yıkatacak. Tabii bizde işler bitti. Saçlarımız kesildi. Esma onu atar mısın? Bu şekilde size göstereyim. Bir de parkı göstereyim tabii. Ee, size kuruluklarımı göstereceğim. Tabii ki Antepliler yapıyor. Ben yapmam mı? Şöyle Antep'te yapılıyor artık, Antepliyim kızlar, onu söyleyeyim. Şöyle.
Yapıyorum ben.
Dolmalıklarım. Esas dolmalık böyle açılıyordu. Ben biraz e, şöyle yaraladım. Ama ben Antep e, dolmalığını ilk kez yaptığım için böyle oldu. E, normalde ben kendi yöresel ya da Elazığ'da da aynı patlıcan var. Bizim patlıcanımız ayrı. Bu Antep e, patlıcanı dolmalı. Çok kuruluğu farklı. Şöyle de kış için bunlardan görüyorsunuz. Ee, içini ayırdım. Ne yapacağım bunları? Kışın güzel yemekler yapacağım. Tabii ki dışında bu şekil. Dışında incelttim. Şu şekil. Şöyle bakalım. Bunlar da benim kuruluklarım.